Tolu izle yeni video. Dur bakayım o göte.
Tolu yeni anam gene öc aldı bu ya.
Şizo, Tolu'yu seviyor mu?
Tolunay'ı severim kanka, evet.
Ben de severim.
Haftalık ülke puanlı toplama rutinimize hoş geldin.
Tolunay geçen beni Instagram takip etti lan.
Bu ülkede ben hariç kimse
Tolu nereden takip etti seni?
Ben onu takip ediyordum, o yüzden etti.
<laughs>
<laughs> Evet.
bu ülke için hiçbir şey yapmadı.
<laughs> Oğlum geçen de Cinet takip etti lan Twitter'da. Ben onu ediyordum.
Cino, Cino zaten adamdır.
Ee,
En son o etti kanka. Bütün herkesi takipleşiyorum, en son o etti amına koyayım.
Adam mıdır? Cino adam mıdır?
Adam mıdır? Adamdır. Severim Cino'yu.
Adamdır. Severiz.
adamdır.
Severiz. Bugün ne çektik? Bak Cici Drop'tan bugün bunu çektik.
Karambiti mi aldın?
Karambit'i aldık bugün Cici Drop'tan.
Benim ben kafanı sikeyim. Çektim bıçağı bir bak amına.
Oğlum, parlak su.
Çektiğim bıçağı bir bak la.
Bildiğiniz gibi Beşiktaş Dortmund'da Dortmund Dort ananın amımund.
Yani karambit okey de parlak su ne la?
Kanka bunu verdiler, aldım amına koyayım ya.
Hayırlı olsun kanka.
<laughs> Üzüldü lan adam.
Allah Allah.
Beşiktaş Dortmund ananın am Beşiktaş Dortmund'da Dortmund'da ne kadar bunlar video girecek misin?
Ya yarra yedik, bu böyle kaplan aslan gezecek şimdi kaç gün ya.
Erotik bir hava
<laughs>
versin diye kırmızı ışık
Deli amına koy.
Yayında yapıp duruyorum kanka.
açtım.
Ansızın amına koyayım zaten kanka.
Aha, harbi mi diyor? Bir daha yap.
<laughs> Çok zevk.
<laughs>
Ya offline oynayacağım okey ama açtım.
Oğlum aşırı iyi
Allah
Bir daha yap.
ya kanka. Ha.
Sona uzatıyor ya bir de amına koy.
çarpsın açtım ya. Sen inanılmaz bir orospu. Sen bir orospu.
Öyle oğlum, makarası orada.
Arkadaşlar vaziyet şu.
Öf.
PlayStation'dan kaydettiğim
Aslansın.
Aslanım.
Yapsana orospu çocuğu.
Oğlum yapman gerekiyordu.
Yo, yapmayacağım. Kükreyesim yok.
Tamam.
için benim kamera sağ zoom yaptığımda affedersiniz.
Has.
Ay ananı. Lan bu orospu çocuğu ölme.
Lan bu şerefsiz yaş.
Senin ananı sikeceğim bakma. Haaland Haaland sana şarkı yapmışlar hayırdır?
Hey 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 hey. Ya bu ne kanka, yine futbolculara sövülüyor ya.
Bizim de var şarkı. Fatih götten verdi verdi. Haaland götten verdi verdi. Yapayım mı lan yeni şarkı? Amına kodumun çocuğu. Oğlum hayırdır sen bok gibi oynuyorsun hayırdır?
Burada yine <laughs> futbolculara sövüyor ama.
Dünya devi Mbappe'den iyiymiş. Yarram.
Yarrağımın kafa.
Nasıl bir su amına? Yarram gibi. Adam yirmi yaşında neler yapıyor? Ananı sikeyim hayat. Ben yirmi dört yaşında oldum hala FIFA yirmi bir. Lan yirmi iki çıksın artık. Ülke puanı için hiç kimse elini cebine atmıyor. Amına koyayım ben her hafta birilerinden öcü almaya çalışıyorum. Gerek beraberlik. Bugün bakacağız neler olacak. Bugün yenilirsek ikinci bir planım var. Abilerini çağıracağım bizim. Yenilirsek de yarrağımı yenersin. Ne bakıyorsun? Aa, bunu aa tamam lan böyleymiş. Beşiktaş'ı aldık. Batshuayi Beşiktaş. Oğlum çok kolay oldu lan. Keşke bizim ülkeler de girse böyle transfer yapsa. <laughs>
Yarrağımın kafa.
Alex. Ya çok affedersiniz. Bu amına kodumun Teixeira'sı nerede? Andre Pato çıktı. Andres Pato mu ne? Amına kodumun cipsi ismi var.
Ya bu ne kanka, bu ne?
Marka
Bütün videonun video boyunca milli oyuncuya sövüyor bu adam ya.
amına koyayım Teixeira yazıyorum, marka çıkıyor, bizim Teixeira çıkıyor. Kenan'ı alsam mı? Hadi Kenan'ı al. Ulan ne diyorsun oğlum? Kenan'ı alacaksın tabii. Kenan Karaman nasıl almam abi? Kenan diye biri çıkmadı. Kana Karaman'ı bir de aratalım. Kara <laughs> Karamen.
Vay ananı sikim, şaka yap. Keşke aratmasaydım, çıktı. Seni bir yedeklere alacağım ama ayıp olmasın diye Kenan. Yanlış amına koyduğum PlayStation. Ben çünkü offline oynamak için aldım. Amına koydum, götüne sarı kablo soktum, anlamıyorum. Tamam, PlayStation'da konuşuyorum, bir tık utandım. Almanya B V B ile oynayacağım.
Ayıptır ya.
FIFA yirmi iki çıksa da oynasa. Ha bak geçen
Kendine otuz bir ab abonelik hediye etmiş. Enes Aros Prime ile Tier yirmi Prime ile Eşfer'in üçüncü ay. Ee, Sensar dördüncü ay. Hamza Uçak sıfır altı Tier iki ikinci ay. Kendine otuz bir okuduk. Kemal'in Atlı üçüncü ay. Samet Sarıkaya ikinci ay. Juice on birinci ay. Arda dört yüz elli bir Prime ile Luke Kim abone olmuş. Efekan Lulok onuncu ay. Eren Fonso on birinci ay. Hediyeleri kes! Eee Efekan Lulok teşekkür ederim. Eren Fonso eyvallah. Zgoş Bright altıncı ay. Neref yedi yüz yetmiş yedi üçüncü ay. Hasaki Update Prime ile Mertenstein ikinci ay. Frost T V e, Prime ile Metogenç üçüncü ay. Buğra abone olmuş. Esko on birinci ay. Pablo Martin e, üçüncü ay Prime ile L X R D B T W dördüncü ay. K Kayfe on ikinci ay. Zen on dördüncü ay, on dört ikinci ay. Mars'taki Bad Devi Prime ile Authority beşinci ay. Baykusuca okuduk.
aklıma ne geldi onu dur onu bu videoda yapayım. Tolunay Ören FIFA yirmi iki oynar. Tolunay'ı düzenli olarak takip eden izleyiciler. Yeni izleyenler. Lan FIFA yirmi iki mi çıktı orospu? Hala buradasın ya, inanamıyorum. Lan hiç.
Baba ne kadar sevdin sen bu bizim.
Montero yanına maalesef Wellington. Ya ben de Vida ile oynamak isterdim ama gerçekçi olsun diye uğraşıyorum. Gökhan Töre'yi Mensah yerine alacağım.
Ah be abi.
Necip Uysal'ı yedi almanın anasını. Kadro bence on numara oldu. Şu şekilde vereceğiz. Dengeli dengeli. Amına koyayım sanki süper maç yap.
Dur biraz daha aç.
Süper maç ne lan? Sanki maç yapıyoruz ama. Maç yapıyoruz da. Ne bir şey ne ben ne diyeceğimi unuttum. altı dakika değil stadyum. Oğlum Vodafone Arena yok değil mi? Hay ananın amına. Jadon Sancho normalde yok.
Bu ne kanka ya, yeter artık ya.
Orospu çocuğu, bunu oynatmaman lazım.
Mackenzie ikinci en kutlu olsun.
Kimle konuştuğumu da bilmiyorum. Derek Ray
Hashtag, hashtag tolu küfürü azaltsın.
ve Lee Dixon sunuyor. İkisinin de anasını s**. Hop hop. Vallahi bu şarkıyı koyma, bunu sil amına.
Hashtag tolu küfürü azaltsın.
Batshuayi ve Pjanic maç başladı. Raşit, Wellington hemen açılıyor amına. Atiba Batshuayi kaçıyor. Batshuayi'nin koşuyor da. Muazzam pas hocam. Gururlu mağlubi. Ha yeni başladık, iki dakika oldu amına. Haaland indirdi. Atiba, kaptanımız Atiba.
Küfür toluyu azaltsın.
Batshuayi. Bat Erling Haaland'a sert bir pas.
Helal Ersin.
Ersin Haaland benim değil mi yer?
Ersin kalesinde dikkatli.
Erling Haaland. Orada Montero anasını Batshuayi.
Hmm.
Kyle Larin. Tık Joseph'in koşuğunda. Joseph. Ananı çek, ananı sik Akanji, ananı sikenci. <laughs> Oğlum aptal aptal şaka. Erling Haaland Montero yanlış yaptı. Affetmez ki amına.
Ah be abi.
Senin ananı sikeceğim lan. Ersin mi lan?
Ah be abi.
Biliyorsun onu atmadığımı. Sancho. Alanın saçları daha sarı normalde de bu bilgi bir sikinize yaramıyor. Davut. Haaland. Ne yapıyorsun amına? Kaç oğlum. Ananı. Akanji amın siktir stoperde dur lan, ne işin var? Borussia'nın gerçekten orta sahadaki baskısı çok büyük derken bu nasıl pas amına?
Oy posu kes onunu avradını.
Jadon Sancho geri dönmek zorunda kaldı Beşiktaş.
Offside.
Offside bekliyoruz.
Offside.
Ananı sikeyim offside.
Offside. Offside.
Hocam bağırttırmadan versene.
Offside.
Pjanic. Ananı sikeyim offside yok.
Offside.
Aa, aşağıdaki adam offside.
Offside. Offside. Offside.
Amına koydumun çocuğu. Batshuayi. Batshuayi'nin önü boş. Batshuayi penaltı bekliyor.
Gol!
Geri sarmayı açmak için L iki R iki çok tuşa istiyor. Adeta kredi kartı bilgilerimi çalacak. Atiba, Raşit, Valentin Rozier, Atiba. Allah Allah, Beşiktaş geliyor. Ananı sikeyim.
Ay!
Pjanic.
Ay!
Bak yan bilgisayar yine güncelleme istedi.
Ah be abi.
Yan bilgisayarın anasını sikeyim buradan bizi izliyorsa. <laughs> Oğlum videoyu çekiyor amına. Münih'e geri dön. Ne yapıyor amına? O kale sizin lan.
Yeter.
Raşit Ghezzal sağ ayağıyla bırakıyor. Larin yanlışlıkla vurmuş. Vay amına. Cam.
Dış cümleyi bir dakika kafamda bir şey yapayım önce. Diğer ülkelerin takımlarıyla eğer aramız bozulursa bu orospu tolu yüzünden, ben size söyleyeyim.
Davut. Davut. Sosa dedi ki lan sen benim hiç yar tehlikeli konuşmalar.
Kafamda kurdum iki dakika, kusura bakmayın.
Hocam offside yok, aşağıdaki adam bozdu, anneni sikerim.
Dış güçler.
Hocam sen annene küfür etmeden offside'ı ver. Beşiktaş yavaş bir oyun kurma tercih ediyor. Tak bir anda hızlandı. Borussia yanılttılar
Baba biri de şey yazdı. Yenge buna kızma, biz istiyoruz tamamı. <laughs> Ah lan. Eyvallah Amorfo, eyvallah kardeşim benim.
adeta. Atiba, Batshuayi, Batshuayi, Joya. Beşiktaş iki bir öne geçiyor. Haram haram haram.
Ya yeter, kulağım sikildi amına koyduğum ya.
Josef Souza dakika otuz bir artı on yani kırk bir. Belki aramızda matematik bilmeyenler olabilir. Ananı sikeyim, bir tane daha mı geliyor? Raşit güzel bir gol atsın.
Gol geliyorsa kızacağım amına koyayım.
Aa! Bu arada defansta çok affedersiniz.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Benim bir elim şeyde, seste.
Daha söylemeden affedersiniz dedim. Ne kadar kibar.
Benim bir elim seste chat.
Wellington Haaland'ın anasını. yetmişinci dakikalara doğru Kenan Karaman'ı almayı düşünüyorum. İnşallah unutursam almam. İnşallah unuturum. Batshuayi Atiba'nın koşu yoluna. Ananı... O nasıl pas amına koyayım? Dalga mı geçiyorsun canım? Valentin Rozier hızlı çıkma peşinde.
Canım. Gülüm.
Valentin Rozier tık. Aa! Aa! Kalktı kalktı, yalanmış yalanmış oysa sevmek diyor, şarkı söylüyor Rozier.
Uyu posu köz.
<laughs> Nasıl söylesin, Türkçe mi biliyor amına koyayım? Joseph, Valentin, Joseph çok kötü pas. Var.
Nasıl kıstım ama?
Orospu çocuğu.
Yine yedik.
Joseph. Joseph'ten çok kötü pas. Takımın yani atağa çıkan takımın adeta amına koydu, çok affedersin. Gezal.
Tabii canım. Gol! Gol!
Batshuayi. Batshuayi. Ananı bir tane vursa gol ya.
Penaltı!
Adama vurdurmadılar ya.
Ah be abi.
Hocam sen hala vurdurmadın.
Vurdurup rahatladı.
Clinton'dan sert bir müdahale. Pjanic al. Hocam pozisyon geçeli bir otuz bir dakika oldu hocam.
Oğlum Beşiktaş ne kadro kurmuş lan?
Hızlanma düştü, şut düştü, dribbling düştü.
Beşiktaş'ın kadroyu bir kes kanka.
Güzel. Bayağı bir beceri hareketi düştü. Zayıf ayak. Bayağı bir düştük hocam. Olsun. Sağ ananı, ananı sikeyim. Öldür onu. Raşit Ghezzal'ı gördü. Ananı sikeyim. Raşit. Ya. Amına koyayım, Atiba'nın kafaya vurdu. Ananı sikeyim. Emrecan orada faul yapabiliriz. Hayır. Davut. Davut. Hayır. Ağla. Ağla.
Yine üç iki bak. üç iki oldu maç.
Amına koydumun çocuğu alan. Oğlum öcümüzü yine mi alamayacağım ya? Bu kim? Oğuzhan. Ananı hocam.
Eee bana lan! Yeter be!
Faul yok mu lan? Orospunun çocuğu.
Bari bana sövme ya.
Hakkımız kal. Sağlık olsun hocam. Biz buna da ananı sikeyim.
Bu ne ya bu?
Necip Uysal, Kenan Karaman mı yaptım ben?
Has siktir.
Rozi açık oynasın. Gezal orada. Larin tamam. Yapacak. Ya yanlışlıkla Kenan Karaman'ı soktuk. Sok çıkar yaptık. Tövbe estağfurullah. Montero'nun burada ne işi var? Koşan biri var.
Sağ boş. Helal.
Pjanic. Miralem Pjanic. Miralem Pjanic. Çok güzel bir ara pas. Delaney ananı sikeyim. Kaçıla öldür onu.
Abo.
Aa! Ya amına koyduk ya. Ya oğlum biz ne güzel zaten iki bir ka- kaybetmiştik. Amına koyduk. Oğlum ne oldu bize beyler? Ne oldu bize? Miralem Pjanic. Raşit. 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 Raşit üç iki yaptı.
Helal.
dört iki yaptı. dört üç. Ananı sikim, skoru karıştı. Valentin içeride ama adam Raşit.
Hadi. Hadi.
Miralem Pjanic.
Go.
Ananı sikeyim, o nasıl kaçar? Şimdi ananızı sikmedim mi ben? Sizin bekleyin ananızı sik.
O siktir kadro. <laughs>
Messi. Messi topu. Messi götün çok seksi.
Kadroya bak ama.
Sergio Ramos. Paul Pogba. N'Golo N'Golo Kante. Kevin De Bruyne. Lan Allah çarpsın.
Kadroya bak amına koyayım.
Gol sandım, kaleci öyle izleyecek sandım. Olsun, sikeceğim sizi lan Ferhat. Dakika altı, sol kanattan Jadon Sancho bindiriyor. Bir tane daha mı yedik? Ersin Destanoğlu. Kaleciyi bilerek değiştirmedim ki. Hani gol yediğimizde editi var ya, onu kaçırmayalım arkadaşlar, onlar önemli edit.
Bu kadroyla da yeniliyormuş.
Tak aşağı Messi, Messi götün çok seksi.
Uf, kadroyu bir kes kanka.
Messi, Neymar, Ronaldo. Yedeklerde de Mbappe var ha. Biraz sonra Mbappe, Zimbabwe. <laughs> Ülkenin adını da doğru bilmiyorum ki ama. Beşiktaş'ın baskısı altında yani adeta çok kelimeyi tabiri caizse adeta yar. Emrecan, Marco Reus, Müniye, Müniye, Marco Reus'a doğru, Marco Reus içeri doğru.
<laughs> Ya ne diyorsun lan, ne diyor? <laughs> Ne diyorsun amına koyayım? <laughs>
De Bruyne, Ronaldo'ya doğru, Ronaldo. Lan yanlışlıkla, lan şut fake'i attım amına, bu da yaşlandı.
Sı!
Messi. Messi orada onu bir geçse.
Mbappe.
Messi'nin orada driblingi meşhurdur mesela. Orada driblingi yapmıştı ama bu siktimin oyunu Messi'yi sevmiyor kanka, yapacak hiçbir şey. Bu arada arkadaşlar şu an FIFA yirmi iki <laughs> siktir edin, o şakayı yaklaşınca yapacağım. Vol hocam Allah çarpsın taş taşmış demek ki hocam, yemin etmenin anlamı. Jadon Sancho karşısında N'Golo N'Golo Kante Paul tık koy rövaşatayı. Ananı sikeyim koy rövaş. Amına koyduğumun yerinde bir rövaşata bir şey çekseniz mi?
Ah be.
Fine. I'll do it myself.
I will do it myself. Benim bildiniz mi o TikTok akımına? Ben niye biliyorsam amına koyayım bu TikTok akımını ya. Paul Pogba, Ronaldo,
Ronaldo.
ananı sikeyim ya, bu kaleci neyim? Messi. Messi götün çok seksi.
<laughs> Yeter yeter.
Tık. Pogba'dan güzel bir deneme. Orospu. Ha! Ya Neymar senin ben Messi'yi çıkartıp Kenan Karaman'ı alabilirim. Çok özür dilerim arkadaşlar, bunu yaparsa ananıza küfretsem daha iyiydi diyen var. Çok güzel bir çalım. Mendy çok güzel kesti. Mendy götün çok seksi. Ah be çok açtım derken Ronaldo, Messi.
Oy.
Messi götün çok seksi.
Oy. Oğlum şu ikiliyi bir yan yana izleseydik lan bı- bırakmadan futbolu. Ah be abi. Ah be abi.
Jadon Sancho. Hocam nereye yatıyorsun ama? Takımlar zaten denk sayılır, o yüzden bu skor şu anlık iyi. Takım denk değil mi lan? Orospular ne gülüyor? Messi götün çok seksi dedi, attı ona pası. Messi ayıp değil mi lan Messi? Ne diyorsun lan?
Of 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 of.
Teşereye olsa var ya az önce kazanmıştık bu arada. <laughs> Bahaneye bak amına koyayım. Mbappe, Mbappe, Ronaldo. Ronaldo, sü amına koyuyor. Amına koyuyor.
So.
Hepsini bayıl osurdu Ronaldo, o yüzden takım bayıldı. <laughs> Komik de bir şaka araya, şakada komik bir şaka karıştırdık araya. Messi, Messi götün çok seksi, kaptı topu. En iyi altın kartlardan biri, dünyanın en iyi oyuncularından biri bu arada. Messi amına koyayım diyor. Amına koyayım. Ananızın amına. Messi Allah şükürler olsun diyor.
Allah.
Ronaldo Messi'yi yatırdı. Hocam bir cinsel münakaşa olacak gibi şu an tribün. Yaptınız mı lan, ne ara? Ronaldo iki saniye mi sürüyor? <laughs> Meunier, Paul Pogba karşısında Marco Reus. Marco Reus, Mendy kesti Reus'u. Reus da Mendy'nin anasını sikti. Nasıl yaptı lan?
Royce.
Mbappe! Mbappe çok süratli. Mbappe! Ananı sikeyim. Tak diye doksana koyuyor adeta. İkinci yarı otuz iki eksi bir. <laughs> Komik bir şaka. Messi, Paul Pogba. Ananı sikeyim şuradan bir vur.
Bırakın lan beni ibne.
O ara pas atmayı çok sever. Ananı sikeyim bir kere de bir sikimde doğru git. dört munt dört ne dört dedik ama beş munt. <laughs> Hani beş bir yeniyoruz ya. Az önceki maçta bize dört attılar bu arada. Meunier, kaleci Ersin Destanoğlu. Ersin çok üzgün.
Şimdi izleyeceğiniz taktikleri çok iyi öğrenmeniz gerek. Eğer bir gün Türkiye milli takımının başına geçerseniz bunları yapmak zorundasınız.
Ne oldu lan?
Messi yorulmuş. Messi çıkıyor. Yerine Kenan Karaman giriyor. Necip Uysal giriyor.
Has siktir.
Paul Pogba çıkıyor. Var ya orta sahada iki tane Kante var ha. Necip'le Kante iki tane. Biri Kante zaten. Biliyorsunuz onu. O Kante. Mbappe. Mbappe Kenan'a doğru. Kenan! Kenan Karaman!
Ah be! Ah be abi.
Hocam yani bu akşam Kenan'ı meczup olarak.
<laughs>
Necip açtı oyunu. Ronaldo. Kenan. N'Golo Kante.
Önü boş. Offside.
Kenan'a bir offside var gibi ama bakacağız.
Yok, yok, yok.
From Türkiye. Kenan Karaman!
Helal olsun.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Dandik paketten Kenan. Mbappe ile Kenan sarılıyor.
Helal olsun.
Dandik paketten Kenan Karaman mı? Gerçek kadroyla çıktık oğlum. Kenan, Necip, Ersin. Daha ne olsun amına koyayım. üç Türk kuralında yap. Mbappe. Kenan! Ah be amına koyuyor. Kenan adeta Dortmund'u terletiyor değil mi Kenan'ım? Eyvallah cetim. Ananı sikim pas attım. Ay amına koyayım yap. Ronaldo Kenan mı dedik? Ah faul lan. Faul ver lan. Senin ben anneniz cima sikeyim.
Hey hey hey. Bu nedir ya? Bu ne küfürdür ya?
Kibarlık da yapamıyorum. Mbappe! Walker'ı koşuyor da Walker çok süratli. Walker! Kenan! Kenan! Kenan bir daha!
From Turkey.
Kenan aldı!
Penaltı.
Penaltı! Necip Uysal karşısında Hitz. Necip Panenka atacak. Kalecinin haberi yok. Necip! Necip Panenka'yı koyacak. Necip!
From Turkey.
Ersin Destanoğlu da buradan altmış bir Trabzonlara selam gönderiyor lan. Ne el hareketi yapıyorsun? Aptal o. Yayınlarımı izleyen insanlar için bir duyurum var. Artık yayını başka platformda yapacağım.
Bak.
Sabitlenmiş yorumda ve açıklama kısmından
Orospu tolu. Vay vay orospu seni. Orospu seni. O siktir. Gitmiş lan. Gitmiş oğlum eleman. Ah be abi. Ah be abi. Ah lan Tolu. Tamam lan, bir Mersu alıp gelir oğlum. Şşt, chat. Rahat olun, bir Mersu alıp gelir lan hemen geri. Rahat olun lan. Chat. Oğlum adam bir Mersu almaya gitti ya. Geri gelecek ya. Bir rahat olun. Adam bir Skoda'yı Mersu yap. Gelecek kardeşim benim yani.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gun.